Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere nasıl renk yazılır onu göstereceğim. Boş bir dünyaya gidiyoruz. Buna basıyoruz. Alt sizde 2 de olabilir. Ve yan virgül gibi bir şey var üstte. Buna basıyorsunuz. Sonra sayılardan birine basıyorsunuz. Mesela kırmızı yapmak için 4'e. Yeşil yapmak için 2'ye. Pembe yapmak için 6'ydı galiba. Sarıymış bu. İşte böyle arkadaşlar. Her sayıyı deneyebilirsiniz. İlk videomuzda görüşmek üzere.